Bu hafta L G S, haftaya Y K S sınavları var. Biz evlatlarımızın sınavlarında muvaffak olmaları hem de hayırlı evlat olmaları niyetiyle Urfa'da, Hazreti Eyüp'ün makamında, yani burada canlı yayında dua edeceğiz. Hem de maddi sıkıntı çeken, hasta olan, evlenmek isteyen, derdi olan, özetle dua isteyen herkesi de duamıza katacağız kardeşlerim. Şimdi gelelim ne yapacağımıza. Bu videoyu gören her kardeşimden ricam bir İhlas Suresi okusun ve videoyu beğenip paylaşsın. Her gören de İhlas okusun ve videoyu beğenip paylaşsın. Biz beğenip paylaşanları ismen görüyoruz. Onları duamıza katacağız. Dilerseniz yorumlara isimlerinizi de yazabilirsiniz. Ve en önemlisi on üç Haziran Cuma günü yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında burada dua edeceğiz. Herkes mutlaka o canlı yayına katılsın. Unutmayın, canlı yayına katıldığınızda sizin duanıza on binler amin diyecek. Ayrıca biz de duamıza şefaatçi olsun niyetiyle Kalem Suresi, Mülk Suresi, İhlas Suresi ve Fatiha Sureleri okuduk. Onları da şefaatçi yapacağız. İnanıyorum ki Rabbim bu duamızı reddetmeyecek. Siz de evladınız için, kendiniz için bu çok büyük dua halkasına mutlaka katılın ve videoyu herkesle paylaşın. Dua halkamız büyüsün.